Sıla. Sıla, kime diyorum? Kendine gel, gözünü seveyim. Tarık senin kocan. Anlıyor musun? O şımarık kıza mı kaptıracaksın Tarık'ı? Bak sana ne vereceğim. Belli mi olur? Enişte kültürlü adam. Bir gün her şey çok güzel olacak ve eniştem seni buraya balayına götürecek. Bunu sakla, tamam mı? Lazım olur bir gün. Bak Sıla, ben gidiyorum. Ben gittikten sonra pes etmek yok. Anlaşıldı mı?
Yeter artık Esma, yeter! Anlıyor musun? Yeter! Bıktım senin bu saçmalıklarından. Tarık Bey'in bana karşı hissedebileceği tek şey şefkat. Onun gözünde ben koruduğu, gözettiği, okuttuğu gariban bir köylü kızından başka bir şey değilim. Artık bizi yakıştırmaktan vazgeç. Benim de ona karşı hissedebileceğim tek şey hayranlık. Başka bir şey olamaz. Aşk olamaz. Hem Seher Hanım'ı duymadın galiba. O kadın Tarık Bey'in sevgilisiymiş.
Ben artık gidip valizimi alayım.
Seni kırdıysam özür dilerim. Tarık'ın sevgilisini gözümüzle görmemize rağmen hala aramızda bir şeyler olabileceğini söyleyince dayanamadım ben Esma. Kalbini kırdım, biliyorum. Esma bak. Tarık Bey benim için sadece bir kurtarıcı. Bense onun için yardım ettiği gariban bir köylü kızıyım.
Canım arkadaşım benim. Biliyorum. Benim için en iyisini istiyorsun. Ama olmayacak duaya da amin denmez ki. Ama artık ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. Artık kararlıyım. Ben kendi ayaklarım üzerinde duracağım.
Anlıyorum. Hoşça kal.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.